Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Delta PLC'de move komutundan bahsedeceğim. Move komutu arkadaşlar bir datamızı diğer bir datamıza taşımayı, yani bir değerimizi başka bir değere taşımayı amaçlar. Nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Hemen LDX0'ımızı yazalım. Daha sonra arkadaşlar bunun kullanımı şu şekildedir. Klavyemizde move tuşlarına basıyoruz. Yani normalde bunun yazılımı move yani taşımadır. Ama move şeklinde yazıyoruz. Daha sonra buraya iki adet alanımızı giriyoruz. D0 alanı diyelim. D10. Bakın arkadaşlar, bu şu demek. Move taşı, neyi taşı? D0'daki değerimi D10'daki alanıma taşı demek. Basıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu örnekte daha kolay göreceksiniz. Hemen programımızı yükleyelim. Tamam diyelim. Run moduna alsın. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar online moda aldık. Bakın D0'ımın içeriği kaçmış? 0. D10'umun içeriği kaçmış? 0. Ben burada Change Present Value'dan D0'ımın içeriğini 10 yapıyorum. Bakın 10 yaptım. Gördünüz mü? D0'ımın içeriği. Hatta burada karışmasın. 5 yapalım. Çünkü diğeri de D10 olduğu için karışmasın. Bakın D0'ımın içeriği 5. D10 alanımın içerisi ise 0. Ben burada X0'a bastığım zaman move komutu devreye girecek ve bu alanımdaki değerimi bu alanıma atacak. Bakın set 10 yapıyorum. Kapatıyorum. Görüyor musunuz? D0'ım 5'ti. Bu 5 değerini aldı. D10'a attı. Değiştirelim arkadaşlar. Burayı 20 yapalım. Bakın şu anda da bunun değeri 20, bunun değeri 5. X0'a bastığım zaman gördünüz mü? Buraya 20 değerimi atıyor. Move komutumuz bu işe yarıyor arkadaşlar. Başka fmove, move şeklinde komutlarımız da var. Ancak en çok kullanılan komut budur. İnternetten diğerlerini araştırabilirsiniz. Ben kısaca mantığından size bahsetmek istedim.